Önce yoldaş sonra yol diyor şair. Yolun güzelliği ise yoldaşın güzelliğinden geliyor. Bir yola çıkacaksanız mesela hayat gibi yanınızda size değer veren, kıymetinizi bilen insana ve insanlara yer verin. Güzellik yolun güzelliği kadar yoldaşın da güzelliğinden gelir. Sevmiş miydin? Hayır. Peki o yanaklarından süzülen yaşlar ne? Onlar sevmiş olduğum için değil, hala seviyor olduğum için. Özlediğim biri var ama yapabileceğim bir şey yok. Ben beni kaybetmeyi göze almış birine bir daha kendimi buldurtmam. Vazgeçilmez olan sen değildin, vazgeçmek istemeyen bendim. Güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde. İyi ki geçtin dünyadan, sahi ya doğmasaydın. Bazen tek başıma saatlerce yürüyesim geliyor. Sanki yürüdükçe geçecekmiş gibi. Ve tıpkı o eski acıklı hikayelerdeki yalın ayak, karlı yollara düşmüş yetim bir çocuk gibi bu yürek. Yanımda bir kişilik yer var. Sende o kişilik varsa buyur gel. Kızınca geçiyor ama soğuyunca çaresi yok. Birini sevmek yetmiyormuş, birini özlemek yetmiyormuş. Aşkı ben yanlış anlamışım. Can acısı çabuk geçer de gönül acısı ağır gelir insana. El acısı çabuk unutulur da dil acısı uzun süre canını yakar insanın. Ah ne acıdır. O toz konduramadıkların için toz kadar değerin olmadığını anladığın an. Acı çektiğim doğru ama sen bana bakma. Kin tuttuğum kim varsa nöbetini tuttuğum acıları teslim alacağı günü beklesin. Emanetiniz bende.